Dostlara günaydın. Sevgiye sevgi katmak için yola çıkanlara günaydın. Dünyaya ışık veren, renklendiren güneşe günaydın. Uyuyanlara, çalışanlara, koşanlara, emekleyenlere günaydın. Gülenlere, ağlayanlara, somurtanlara günaydın. Sevgililere, düşmanlara kin besleyenlere günaydın. Gönlü güzellere, yüreği kocamanlara günaydın. Dağa taşa, kurda kuşa günaydın. Emekçiye, alın terini katık yapanlara günaydın. Şairlere, bahçedeki saksıdaki çiçeklere günaydın. Sevenlere, sevilenlere, ayrılanlara ve terk edenlere günaydın. Günaydın yok olmuşluğum. Günaydın sahte varoluşlar. Günaydın güzel insanlar. Günaydın aydınlıktaki karanlıklar. Günaydın güzellikler. Günaydın sahtelikler. Gönlü sevgi dolu dostlara günaydın. Dostluğu dost gibi bilenlere günaydın. Günaydın, günaydın güzelliği sevgiyle yoğuran bütün insanlar. Günaydın.